Evet, sayıların titreşiminden, sayıların frekansından çokça sizlere bahsettik. Yeni yıla girerken 5, 2, 0, 7, 7, 7. Bunlar artık klasik oldu. Bunları kenara bırakıp gerçekten 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1. Kaç tane söylediğiniz hiç önemli değil ama 1, 1, 1 dediğinizde hani Allah beni duymuyor, görmüyor, benim istediklerim olmuyor, bana vermiyor. Tamamen alandan gidiyor. 1, 1, 1. Herhangi bir işe başlarken besmeleyi çekiyoruz. 1, 1, 1. Herhangi bir yere giderken besmelemizi çekiyoruz. 1, 1, 1, 1. Herhangi bir şey, hatta yemek daha yaparken besmeleyi çekiyoruz. 1, 1, 1 diyoruz. Yorumlarda buluşalım. Yapanlar mutlaka yazsın. Şebnem Hoca yine yaptın yapacağını dediklerini şimdiden duyuyorum.